Sosyal medya, modern toplumun kalbinde yer alan ve yaşamımızı derinden etkileyen bir fenomen haline geldi. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ortaya çıkan ilk sosyal medya platformu Six Degrees ile başlayan bu serüven, teknolojinin hızla ilerlemesi ve internetin yaygınlaşmasıyla birlikte toplumun her alanında etkisini göstermeye başladı. Bugün sosyal medya sadece bilgiye erişim ve iletişim aracı olmakla kalmıyor. Aynı zamanda toplumsal değişim ve aktivizm için bir platform, ekonomik bir motor ve kültürel bir etkileşim alanı sunuyor. Bilgiye hızlı ulaşımın bir aracı olan sosyal medya, kriz anlarında hayat kurtaran bir iletişim aracı olabilirken, güncel olayları ve haberleri anında paylaşma imkanı sağlıyor. Fakat bu hız, zaman zaman yalan haberlerin ve manipülasyonun da yayılmasına zemin hazırlıyor. Toplumsal farkındalık ve aktivizm konusunda sosyal medyanın gücü inkar edilemez. Hashtag kampanyaları, viral videolar ve çevrimiçi imza kampanyaları toplumu harekete geçiren ve sosyal adalet gibi konularda duyarlılık oluşturan etkin birer araç haline geldi. Sosyal medya sayesinde insanlar kendi seslerini daha geniş kitlelere duyurabiliyor ve toplumsal değişimlere öncülük edebiliyor. Ekonomik alanda da sosyal medya devrim yaratıyor. Dijital pazarlama ve reklamcılık, şirketlerin hedef kitlelerine ulaşmasını ve marka bilinirliğini artırmasını sağlıyor. Özellikle küçük bütçeli girişimler sosyal medya reklamları sayesinde şırınlığını kırarak büyük kitlelere ulaşabiliyor. Sosyal medya sadece ekonomik ya da toplumsal fayda sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda eğitim ve kültüre de katkı sağlıyor. Online eğitim platformları ve dijital etkinlikler bireylerin bilgiye erişimini demokratikleştiriyor. Pandemi döneminde öne çıkan uzaktan eğitim modelleri sosyal medyanın eğitim alanındaki önemini daha da artırdı. Ancak bu etkiler sadece olumlu değil. Sosyal medyanın güvenlik ve gizlilik sorunları bireylerin kişisel verilerini koruma ihtiyacını gün yüzüne çıkartıyor. Siber sızıntılar, sahte hesaplar ve zararlı içerikler, sosyal medya kullanımının karanlık taraflarından sadece birkaçı. Kişisel veri koruma yasaları ve platform politikaları bu sorunlarla başa çıkmaya çalışıyor, ancak bireylerin de bu konuda bilinçli olması gerekiyor. Gençlik kültürü ise sosyal medyanın en hızlı şekillendirdiği alanlardan biri. Gençler, sosyal medya üzerinden kendilerini ifade etmek için sanal kimlikler yaratıyor, farklı topluluklara katılıyor ve dijital bir dünyada sosyalleşiyor. Bu durum gençlerin toplumsal normlardan dijital normlara geçişini hızlandırıyor. Gelecekte sosyal medya, yapay zeka destekli teknolojilerle daha da kişiselleştirilmiş bir deneyim sunacak. Kullanıcı davranışlarını analiz eden algoritmalar hem olumlu hem de olumsuz çıkışlar yaratabilir. Güvenlik önlemleri artarken bireysel mahremiyetin korunması önemli bir tartışma konusu olmaya devam edecek. Sonuç olarak sosyal medya modern toplumun vazgeçilmez bir parçası haline gelirken hem faydaları hem de riskleriyle dikkat çekiyor. Bilinçli bir kullanım, bu dijital aracın bireysel ve toplumsal faydasını maksimize etmek için kilit rol oynuyor.